Kedi çocuğun iki tekerlekli harikası. <laughs> Oo! Yakalayamazsın ki. <laughs> Oo! Hey!
Bu bir direksiyon. Ne işi var burada?
Baksanıza, lastik ve araba aynası. Ne oluyor? Oo!
Görünüşe göre biri arabaları alıp üst üste dizmiş.
Kim olduğunu bulmak da bizim işimiz. Pijamaskeliler hadi iş başına. Geceye karışıp kahraman olmaya.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında
Baykuş kız. Evet.
ve Greg ise
Kertenkele!
Evet.
son olarak Connor,
Kedi çocuk.
Pijamaskeliler.
Kedi arabasını alıp parka geri dönelim.
Ha?
Ha? Ne? Nerede ki?
Baykuş planörüne bakalım. Olamaz. O da gitmiş.
Ve kertenkele mobilde.
Pekala. Araçlarımız olmadan nasıl kahraman olacağız?
Bisikletlerimizi mi kullansak?
Bisikletlerimiz mi?
Bence denemeye değer. Sen iyi kullanıyorsun.
Gündüz için idare ediyorum ama kahramanların süper arabaları olması gerekiyor.
Bence en azından kimin yaptığını bulana kadar bir deneyelim. Hadi yürüyün.
Bisikletli kahraman olacağımıza inanamıyorum.
Hadi çocuklar, çok eğleneceğiz. Woohoo! Evet. Bakın, bisikletime yapışıyorum ve hiç düşmüyorum. Bence bunu sen de deneyebilirsin baykuş kız. Bisikletinle uçsana.
Tamam. Hadi bakalım. Yaşasın! <laughs> Vay canına, ne kadar güzel bir iniş yaptım öyle.
Hey kedi çocuk, bana kalırsa sen de süper güçlerini denemelisin. Bu çok eğlenceli.
Olabilir ama kedi arabası kadar havalı değil. Hadi parka gidelim. Vay canına.
Oh, ne tuhaf bir duvar olmuş. İçeriden de bir ses geliyor.
Hadi gidip bakalım.
Aa! <gasps> Kedi arabam.
Sen ne yapıyorsun Romeo? Süper arabalarımızı nasıl çaldın söyler misin?
Kolay oldu. Muhteşem elektromıknatısımla tabii ki. Normal arabaları çekerken sizlerinkileri de almışım yanlışlıkla.
Arabalarımızı öylece alamazsın.
Aa, işe yaramaz bisikletlerinize mi kaldınız?
Ne? Kim? Ben mi?
Vah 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 vah.
Bak Romeo, arabaları öylece çalamazsın. Özellikle de süper arabalarımızı hiç alamazsın.
Üçüne birden neden ihtiyacım var ki?
İhtiyacım yok. Deneyip hangisi en iyisiyse onu alacağım. Diğerlerini de geri alabilirsiniz. Mıknatısımla ezdikten sonra tabii.
Ne?
O piti piti Romeo'nun sepeti. Aha!
Baykuş planörüm.
<laughs>
Hadi yakalayalım onu.
Durun, bisikletimizle yakalayamayız. Kedi arabamı aşağı indirebilirsem onunla gidebiliriz. Bakın. Mıknatısı kumandası bu galiba.
Ama ne işe yaradıklarını bilmiyoruz. Ya arabalarımızı yanlışlıkla ezerse?
Evet, bisikletle gidelim. Hadi uzaklaşıyor.
Aa. Bu hızla Romeo'yu yakalayamayız.
Tabii ki yakalarız. Yanına uçup aşağı indireceğim. Siz de bisikletinizle süper kedi hızında giderseniz eğer...
Tamamdır. Baykuş planörünü süper güçlerimle geri alabilirim.
Yaşasın!
Ha? Kedi çocuk?
Bu bisikletle tüy torbaları fırlatamıyorum maalesef. Gidip kedi arabasını geri alacağım.
Ama planımız ne olacak?
İn aşağı artık Romeo. Seni yakaladım.
Bisikletinle mi? <laughs> Unut bunu minik kuş.
Aa!
Aşağı inen sensin minik kuş. <laughs>
Ha! Romeo'yu istediğimiz yere çektik. Kedi çocuk kertenkele şimdi!
Şimdi mi? Sadece ben kaldım. Kedi çocuğa ihtiyacımız var. Hadi biraz daha hızlı.
Görüşürüz pijamaskeliler.
Kertenkele! Kedi çocuk nereye gitti?
Önce yeşili deneyeceğim. Aa, olamaz. Hayır, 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 hayır. Aa.
Kedi çocuk!
Ha?
Yardıma ihtiyacımız vardı. Romeo kaçtı.
Yardım edecektim. Muhteşem kedi arabamla.
Geliyor. Çabuk saklanın.
Baykuş planörü iyiydi. Başka bir şey daha mı iyi olur acaba? O piti piti karamela sepeti.
Kertenkele mobil.
Merak etme. Kertenkele mobil uçmadığına göre etrafını sarabiliriz. Gidelim.
Oh.
Bu kalemun aşkına burada iki yol var. Ya sokağın sonundan ya da binaların üzerinden.
Ben yolun öteki ucunu tutayım. Siz de burada kalın. Kedi çocuk, Romeo geçmeye çalışırsa yangın merdivenine süper kedi hızıyla zıplar, yolunu kapatırsın.
Bu sefer yakaladık.
Eğer kedi arabam yanımda olsaydı ses dalgalarıyla önünü kapatabilirdim.
Kedi çocuk, hayır yapma.
Yeşil düğme değildi. Belki mavidir. Aa, bu da değilmiş. Oh, geriye sadece kırmızı düğme kaldı. Herhalde bu olmalı. Ha?
Yine mi pijamaskeliler? Canımı sıkıyorlar artık.
O kadar hızlı değil Romeo.
Birinin sakinleşmesi gerek.
Aa! Ah!
Sen iyi misin?
Evet iyiyim ama tüylerim ıslandı. Romeo da kaçtı.
Ne oldu?
Bize yardım etmeye gelmedi. Bu oldu işte.
Aa, ama ben...
Kedi arabanın başına bir şey gelirse beni suçlama.
Kedi arabam.
Minik pijamaskeliler minik bisikletleriyle geziyor. Tüy topu yemeye hazır mısınız?
Arkadaşlarımdan uzak dur. Eğilin. Süper sıçrayan kedi.
Oo, göstereceğim sana bisikletçi çocuk. Kedi gücü.
Saklanın. Ha.
Aa, hayır. Buraya kadar pija bebeler. Araçlarınızın hiçbiri benim icatlarımdan daha iyi olamaz. Hepsini paramparça edeceğim.
Harikaydın kedi çocuk. Bizi kurtardın.
Sağ ol. Bisikletim de işe yaradı doğrusu. Kedi arabam kadar iyiymiş.
Artık beğenmene sevindim. Çünkü süper arabalarımızı parçalamak üzere.
Tabii engellemezsem. Bisikletim de işe yaradığına göre Romeo'yu engelleyebilirim. Kahraman olma zamanı. Süper kedi hızı. Huhuhuhu! Araçları yere indir Romeo.
Aa! Yaklaşmayın pijamaskeliler. Araçlarınızı konserve kutusu gibi ezerim yoksa. Nereye kayboldu?
Ha?
Evet. Süper kedi bisikleti.
Hayır.
Yakaladım.
Öyle kolay değil. Mıknatısımı laboratuvardan da kontrol edebiliyorum.
Araçlarımızı parçalayabilirsin ama laboratuvarı da parçalamış olursun. Düğmelerin ne işe yaradığını biliyorum.
Hı?
Pijamaskeliler, hadi!
Hayır, hayır, hayır. Bu son karşılaşmamız değil bisikletli pijamaskeliler.
Vay canına. Arabalarımızı geri almak güzel oldu.
Evet, kertenkele mobilime bayılıyorum.
Bisikletlerimiz de gayet iyi. Araçlarımızın yaptıklarını yapamıyorlar ama onları geri almamıza yardımcı oldular.
Ama bu arabaları geri koymamıza yardımcı olmayacaklar. <laughs> Süper güçlü kertenkele halleder. Pijamaskeliler alkışı hak etti.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz. Aa, hayır.
Ben de, ben de. Gol!
<laughs>